Ben elimden geleni yaptım kızım. Kucağına bir bebek verip mutluluğunuzu daim etmeye çalıştın. Ama sen uslu durmadın. Her taşın altından çıktın.
Her şeyin sorumlusu benim yani.
Evet, sensin. Ne yaptın, ettin, oğlumu kendinden uzaklaştırdın. Ama ben gene sana elimi uzattım. Yuvam bozulmasın diye olmadık işlere kalkıştım. Az kalsın benim yuvam dağılıyordu. Bitti kızım, bitti. Artık benden yardım bekleme. Yeter.
Bunun hesabını hepinizden soracağım Kıymet Hanım. Burnunuzdan fitil fitil getireceğim. Onunlasın yine kahraman. Allah kahretsin. Bana yapamazsın. Daha hızlı gidebilir misin lütfen?
Ben gitmesine giderim de sen dayanabilir misin? Hayır, yine midem bulandı deme diye dedim.
Bas gaza İbrahim. Elif nerede?
Yok.
Tabii ki yok. Kahramanla beraberdim. Nereye gittiler söyle çabuk.
Bilmiyorum. Bilsem de söylemem.
Sırf parası için kocamı ayartmaya çalışıyorsunuz. Sen, annen, ablan. Hepiniz bu oyunun içindesiniz biliyorum. Ama unutun, kocamı size etmeyeceğim.
Sizin paranızda gözümüz yok bizim. Ablama da anneme de hakaret edemezsiniz. Kahraman abi ablamı seviyor. Ablam da onu. Hiçbir şey yapamazsınız.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Haddini bil.
Git buradan, bir daha da gelme.
Aç kapıyı. Aç. Nerede Elif? Nazlı. Aç kapıyı. Nazlı.
Ziya Bey, bundan sonra yüzüme hiç mi bakmayacaksın?
Bunca olandan sonra ben senin yüzüne baksam bile sen benim yüzüme bakabilecek misin Kıymet Hanım?
Çocuk yaşındaydım gelinin olduğumda. Yanında büyüdüm. Birlikte göğüsledik bu hayatı. Destek oldum sana. Hep yanında oldum. Gül gibi evlatlar, torunlar verdim sana.
Öyle. Mevlam evlatlar verdi, mürüvvetlerini gösterdi çok şükür.
Ama şimdi benden yüz çeviriyorsun Ziya Bey. Bunca yıllık yoldaşından. Çok gücüme gidiyor Ziya Bey. Eğer hatam varsa affetmek Allah'a mahsus. Ziya Bey, ne olur benden yüz çevirme. Gülen yüzünü, merhametini esirgeme. Ne olur yüzümü soldurma benim.
Haklısın Kıymet Hanım. Hiçbir zaman gücünü, desteğini benden esirgemedin. Bir an olsun gözüm arkada kalmadı. Kıymet var dedim. Evimin anası, direği. Lakin bir şey fark ettim Kıymet Hanım. Ben bu kadar sana teslim etmeseymişim çocuklarımın hayatını.
Deme böyle. Ne olur böyle deme Ziya Bey, ne olur.
Meğer o çok güvendiğim hayat ortağım başka türlü düşünürmüş. Başka türlü hareket edermiş. Bak şu evin haline. Hani nerede çocuklarım? Nerede o neşeli yemek sofraları?
Ziya Bey, inan böyle olsun istemedim. Ben o sofralar daha da dolup taşsın diye yaptım ne yaptıysam.
Ama tarumar olduk. Bütün bunların müsebbibi sensin. Neticelerine de katlanmak zorundasın. Bu ceza olsun diye değil, hakikaten gönül koyduğum için, kızdığım için değil, Kırgın olduğum için çocukların hatırına aynı çatı altında kalacağız. Ama hiçbir şeye müdahale etmeyeceksin.
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden Elif. Eğer ben de kıymet yörükansam bunu da senin yanına koymayacağım. Koymayacağım. Ahdim olsun.